Hızına ve dayanıklılığına ihtiyaçları var.
Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz.
Bu, Güney Wyoming'den kuzeyde yavrulama yerleri olan Teton sıradağlarına kadar 190 kilometreden uzun yol.
Bunu kendisi için çekiyorum arkadaşlar. Evet, bakalım bu video böyle olmayan bir bölüm yapacağız. Daha önce ilk defa bölümdü.
Bu büyük zorluklarla dolu bir yolculuk.
Ama bu zaten tek bölüm. Bu serideki şu an barınak köpeklerin macerasını yapacağız. Bunun için kayıt çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bunu arkadaşlar yapıyoruz.
Amerikan antilobunun evrimindeki hiçbir şey onları bu meydan okumaya karşı
Ama seri falan olmayacak. Bunu sadece bir bölümlerini eğlenmek için çekeceğiz. Çekeceğiz arkadaşlar. Bunlar sadece bu seri, bu kanal ilk ve tek bölüm arkadaşlar. Neyse, daha fazla uğraşmadan başlayalım. Ya oğlum ya. Barınaktaki köpekleri. Oğlum biz pitbulluz ya. Pitbulluz biz ya. Öyle değil mi kanka? Öyle değil mi kanka ya? Ya aynen öyle ya. Aynen öyle. Çok doğru dedin. Hiç susmuyor bunlar da ya. Oğlum niye susmuyorsunuz?
Amerikan antilobunun neredeyse 400 metre kadar dar, insan yapımı geçitlerden geçmesi gerekiyor.
Niye susacakmışız? Burası bizim susma yerimiz değil ki. Havlama gürültü yapmada kaldığımız yerdir.
Ve bu yüzden artık iki ayrı mücadele veriyorlar.
Susmayalım.
Hem insanların giderek yayılmasına hem de mevsimlerin değişimine karşı.
Sus. Sus. Sus lan. Büyüklerine emir verme, tamam mı?
Sonunda daha ümit verici topraklara ulaşıyorlar.
Verirsem ne olur?
Red Hill bölgesi insan eli değmemiş geniş bir alan.
Seni döverim. Gel de döv. Kapıyı bir açsınlar da. Sen çok biliyorsun öyle.
Binlerce nesil boyunca korunmuş olan buralar Bir sıkıntı olmaz yani.
Dur. Öyle.
Ama misal söyleyeyim, bir hatim yazıyorsun.
Çıkacağım. Karşıya geçeceğim.
İşte Kur'an-ı Azimüşşan veriyorsun. Onun duası yapmak nedir?
Aynen mi?
Hoştur.
Ho ho.
İsa eder.
Ho ho.
Bir Yasin-i Şerif okuyorsun.
İnsanlar.
Bunun duası yap.
İnsanlar böyle bakın. Bakın.
Yerini çok iyi biliyor.
Ho ho.
Eskiden yakından olduğu için. Şimdi ben şöyle bir soru sormak istiyorum.
Eğer böyle bir durumla karşılaşacak olsam müdürüm sen niye öyle dersin ha?
Yani acaba bu seçim süreci öncesinde bu seçim süreci ortaya çıktı.
O ne lan?
Kendi okumalarından hareketle arz ve Kangren sen sorun ne
Abi beyaz pitbull, beyaz pitbull, bizim her zamanki beyaz pitbull yine kafesinin içine girmiş. Evet, girdim. Ama ne oldu? Kim kimi dövüyordu ha? Bir tane daha ister misin? Yok, istemez.
İnanan olmuş olabilir.
Vaa!
İnan olabilir.
Ne oldu? Gücün yetmedi mi yoksa? He? İşte seni böyle döverim. Ha.
Belediye başkanı oradan bir topraklarda geliyor.
Ha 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 ha.
Oradan belediye üstüne topraklara belediye başkanı.
Büyüsem var ya, sizin hayatınızı biter. Ben büyüyeyim de yavruyum, yavru.
İkincisi, gelecek olan belediye başkanı itibariyle o gelecek olan yerlere ayrılıyor.
Burada doğdum. Aa, ne böyle kafesin dışına attı.
Olan itibariyle aslında organizasyon arasında bir teknoloji oranında istiyorlar. Çünkü doğru yönünü olacak.
Evet. Bari hemen kafesime geçeyim.
Ve beraber ifade etmenin analitik bir önem arz ettiğini görüyoruz.
Ha. Geç.
Bu anlamda bir talep var.
Şöyle geçeyim. Bari bir şey demesinler.
Onun dışında yapılacak olan hizmetler noktasında tavırlıdırlar, sabretmeyi biliyorlar. Bir kısa hadde bir arıza oluştuğunda geriye kalan hizmetler noktasında zaten götür altında bekliyorlar.
He? Köpek arkadan köpek ne geçti müdürüm? Ne diyorsun? Ses nerede?
Özellikle yapılabilecek hizmetler ifade ediyorlar.
Hemen bekleyin, siz yaramazlık yapmayın. Kapılar da sağlamlaştırıldı.
Böyle bir
Abi köpek aradan geçti. Evet abi. Köpek araba aradan geçti oğlum ya. Bizim suçumuz ne? Öyle yapmışlar. Yani ben ne yapayım, ben müdürüm. Yarından itibaren burayı yapacaksınız.
Evet, şöyle,
Eğer görürsem siz gitsiniz.
pazartesi günü itibariyle belediye meclis servisini bu şekilde yükselecek.
O kapılar kapalı olacak. Oğlum ya.
Sonunda pazartesi itibariyle teslim olacak.
Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Hiçbir fikrim de yok ki.
Şu anda bir proje var. Bu çalışmalar bitirdik.
Of.
Şu anda yerler boyutları üzerinde çalışmalar var.
Ben daha 5 aylık bir yavru köpeğim ya.
5 boyutlu çalışmalar tamamlandı. Arkadaşlarım size giderken bilgiler mi ya da video olarak gönderebilirler mi?
Evet. 5 aydır bu barınaktayım.
Şu an olmadığını bilmiyorum. Ben de evet.
5 aydır. Bari birisi beni alsa da
Ondan sonra İnşallah kesin firma Aralık sonunda bizlere teslim ettiğimiz andan itibaren hem yerel basınla bir araya geleceğiz, hem şehit kimlerle yönetmeye talep edeceğiz, hem arkamız
sahiplense birisi beni. Ne olur sahiplense ya. İstem. Oyunda satma var ama bunlar diyor ki bir tanesi benim diyor.
Ve evde kendi parfümünüzü yapmanın mümkün olduğunu gördünüz.
Ya oğlum ya. Ben burada kalmak istemiyorum ya. Bir tane adam beni köpeğe yapacakmış. Öyle söylediler. Hangisi acaba? Akşam da oluyor. Neyse. Bari yatayım da barınan köpekler şimdi bana kızmasın. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videonun ki ben size gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar yavru bir yaptık.
AJ Prime çift kişilik yatak şimdi 5250 TL.
Bu aslında Prens gibi görünüyor ama yavru köpek Prens değil bu arkadaşlar.
Bella Master Sleep yatak da net %25 indirimde.
Bu başka bir köpek arkadaşlar.
Stoklarla sınırlı bu fırsatı kaçırmayın.
Bizim bir önceki bölüm Ölüm Dogu Arjantin'e gelmişti. Prens orada kahverengiye boyamışlardı arkadaşlar.
Popeyes'da herkese göre bir Max menü var.
Prens'i orada biliyorsunuz kahverengiye boyanmıştı.
Üstelik 84.99'dan başlayan fiyatlarla.
Ünlü Baby ürünleri bebeklerinizin narin teniyle buluşmadan önce yılda toplam 40 binden fazla testten başarıyla geçti.
Prens şu an hala kahverengi boyalı ve korkunç Dogu Arjantin'e ölüm onlara saldırdı. Şimdi başına ne geldi bilmiyoruz arkadaşlar.
Bölümü ben adam içine yeni O
Ve onun bölümü gelince söyleyeceğim. Ama bunun bir sonraki bölümü gelmeyecek arkadaşlar.
görenin en büyük hastalığı
Arkadaşlar bu köpek barınakta kalmaya devam edecek. Bir bölümlük için çektim bunu.
O köpeğin efsanesi Belli
Evet neyse, daha fazla uzatmadan şu videoyu kapatalım.
sana saklarmış.
Hadi. He?
Bir daha bunu gördüğünde kafanı saklar.
Evet videoyu kapatacaklar şimdi. He?
Kediniz bir denge Purina One Bite Süt de öyle.
Hile kodu yapacak değil mi? Evet. O az önce konuştu arkadaşlar.
Kedinizin iyi ve kötü bakterileri dengeler ve onu korumaya yardımcı olur.
Evet. Kapatmazsak bize kızacak.
Gözle görülür sağlık.
Evet kapatın yoksa size kızacağım ha.
Kediniz ve yarın.
Size kızma.
Sevgililer günü için en güzel çiçekler kapıya kadar gelsin.
Evet kapatalım, kızmasın.